Şehri Ramazan. Geldi iple çektiğimiz Allah'ın rahmet ve mağfiret ayı. Unutacağız artık gün boyu hep içtiğimiz kahve ve çayı. Peygamberi hiç görmeyen bile olur adeta sahabe adayı. Unutmadık ve hiç unutmayacağız hep tesbih çekerek hayı. Sahurları bir başkadır, içi bereket dolu Ramazan'ın. Sesi bir hoştur 14 asır öncesinden gelen ezanın. Değer kazanır mukaddes ve hayırlı ayda geçen her anın. Çünkü harekete geçer bu ayda hem vücudun hem vicdanın. Gerçekte gözlerimiz harama bakmaktan uzaktır. Zahirde gönüllerimizi süsleyen şeytandan tuzaktır. Dünyada oruç tutan ve namaz kılanların alınları aktır. Ahirette müminlere Firdevs kapılarının açılması haktır. Diller, eller ve de ayaklar uzak durur tüm maddi yiyeceklerden. Yüce Allah manevi rızıklarını gönderir uçsuz bucaksız göklerden. Hacer-ül Esved'den fışkıran zemzem olur tok tutan içeceklerden. Muhabbet sofrası kurulur gül kokusu ötelerden gelen çiçeklerden. Şekli değişir Nebi'yi gören gözün, etkisi ve kuvveti artar her sözün. Varlığı kendinden olan bir özün, ilham verdiği gerçektir tözün. Teravih vakti camide bir araya gelir Müslümanlar, hep tesbih çeken varlıklar, kedi, ağaç ve ummanlar. Allah'ın Habibi Muhammed'i anlatır şiir ve romanlar, ümmetinin aklından çıkmayacak o mekan ve zamanlar. Semaya yükselirken Muhammed Mustafa'ya salavatlar, sofralara dolar her türlü tatlı meyve ve zerzevatlar. Oruç tutanların vücudundan dökülür hırdavatlar, göklerde güvenle güvercin gibi uçar suatlar. Dillerde ve gönüllerdedir Kur'an, sünnet, hadis, dua, zikir ve hatim. Allah'ım hiç düşünmemek mümkün mü? Nasıl olacak benim atim? Ayyuka çıkmıştır kainatın efendisi olan son nebiye sempatim. Zira ümmetinin kurtuluşu için her zaman dua eder o yetim.
Mübarek ayda katlanarak artar yapılan tüm iyilikler, Müslümanlar saygıyla namazda düğmelerini ilikler. Güzeldir Yüce Mevla'ya giden yollardaki çeşitlilikler, tüm dünyada elçinin bayrağını sallar büyük elçilikler. Ne hoştur bir denize sahip olmak masmavi, ne güzel nimettir bir dine ait olmak semavi. Şehri Ramazan'da kılınan 30 günlük teravih, Allah tarafından bahşedilen manevi tedavi.